İyi Müslüman kimdir? Bunun üzerinde konuşalım istiyorum. İyi Müslümanı bulmaya çalışıyoruz. İyi Müslüman caminin hocası olabilir mi? Nihayetinde bir hocadan bahsediyoruz. Ya da üst kattaki çarşaflı hanımefendi olmasın. Ya da göbeğine kadar upuzun bembeyaz sakal olan şu hacı amca olmasın iyi Müslüman. Yahut her sene umre için Kabe'ye giden şu yan komşu. O olabilir mi sizce mesela? Yahut şu tarikat müntesibi var ya, uzun sakallı, cübbeli, sarıklı. İyi Müslüman o olmasın. Aşağı mahallede bir genç var. Gündüzleri hep oruç tutuyor. Hem de bu sıcakta. Belki de iyi Müslüman odur. Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin bir başkanı var. 3 şerefeli minare yaptırdı adam. İyi Müslüman o olabilir mesela. Neredeyse unutuyordum. Şu yardım cemiyeti var. Yardım derneği, vakıf diyorlar. Adam ta Afrika'ya kuyu açıyor. Afrika'ya kuyu açıyor. Kumanya dağıtıyor. Katarak ameliyatı yaptırıyor. İyi Müslüman o. Bence o olabilir yani. Ya da şu hafız. İyi Müslüman o hafız olabilir. Adam Allah'ın kelamını baştan sona kadar ezberlemiş. Fatiha'yı okur gibi bütün Kur'an'ı baştan sona ezbere okuyabiliyor. Hatimle namaz kılıyor, kıldırabiliyor yani. Ne güzel sesi var hem. Bence iyi Müslüman odur diyebilirsiniz. Listeye başka isimler de ekleyebilirsiniz. Sayarsınız ve bitmeyebilir bu liste. İyi Müslüman olmanın ölçüsü vakıf kurmak mıdır? Hafız olmak mıdır? Hoca olmak mıdır? Oruç tutmak mıdır? Uzun sakallı olmak mıdır? Sarık cübbe giymek midir? Nedir peki? Bir adam iyi Müslümandır dememiz için bir ölçümüz olması lazım. Kıyafeti midir onun? Hani Yunus diyor ya, dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık 30'a 40'a. Şayet ölçü bunlarsa biz de alalım, nerede satılıyorsa biz de iyi Müslüman olalım. Tabi parantez içerisinde şunu da söylemek isterim. Ben ne ibadetleri, ne hocaları, ne hafızları, ne sarık ne de cübbeyi eleştirmek için bunları söylemiyorum. Öyle olmaktan Allah'a sığınırım. Sadece bir hakikati ortaya koyma ya da bir hakikat üzerinde düşünme adına biraz sesli düşünüyorum.
Peki nedir Müslümanlığın ölçüsü? İyi Müslüman kimdir? Bakalım şimdi. Çok ibadet etmesi, çok zikir çekmesi, hoca olması, hafız olması, çok ezber yapıyor olması, sadaka ve kumanya dağıtıyor olması, sakalının uzun, cübbesinin yeşil olması bir adamı iyi Müslüman yapsaydı şayet, o zaman Hazreti Peygamber aleyhisselam şunları hiç söyler miydi? Ne demiş Efendimiz aleyhisselam? Kıyamet günü Allah'ın ilk hesaba çekeceği ve sonrasında da azarlayacağı üç kişiden bir tanesini tarif etmiş ve demiş ki Allah o adama soracakmış. Ne yaptın? Kur'an okudum ya Rabbi, ezber yaptım ya Rabbi, Kur'an okuttum ya Rabbi, ilim öğrettim ya Rabbi diyecekmiş. Allah Azze ve Celle seni yalancı seni diyecekmiş. Ne güzel okuyor, sesi ne güzel desinler diye sen okudun diyecekmiş ve atın bunu cehenneme. Sahih hadistir bu. Demek ki bir adamın hafız olması onu iyi bir Müslüman yapmıyormuş. Adam 8 türlü makam biliyor diye iyi bir Müslüman olmuyormuş. Her vaktin ezanını başka bir makamda okuyor diye yine iyi bir Müslüman olmuyormuş. Adam hüzzam biliyor, uşşak biliyor, rast biliyor, rastgele makamda okumuyor diye çok iyi bir Müslüman olmuyormuş. Bunu anlıyoruz. Bir kadından bahsetti sahabe yine. Gece teheccüd, gündüz namaz, bol bol da sadaka veriyor kadın. Aman aman ne mübarek kadın. Evliya gibi bir kadın. Ama papuç gibi bir dil var kadında. Komşularının gönlünü kırmada bir numara. Efendimiz hükmünü verdi ve dedi ki o kadın cehennemliktir. Nokta. Ahmet bin Hanbel bize bu hadisi haber veriyor. Demek ki gece teheccüd, gündüz oruç, bol sadakalar bir insanı iyi Müslüman yapmıyormuş. Efendimiz yine mal ve imkanı elinde tutan başka bir adamdan bahsetti. Mahşer günü nasıl azar yiyeceğinden söz etti. Ne yaptın bu mal ve imkanla söyle bakalım denilecekmiş kendisine. Cami yaptım, kuyu açtım, yetim, kumanya, kampanya, hayır, hasenat, infak sayacakmış, sayacakmış da seni gidi yalancı seni. Sen tüm bunları reklam için yaptın, atın bunu cehenneme denilecekmiş. Bu da Müslim'de geçiyor. Efendimiz bize haber veriyor.
Hayır yapmışmış da, fakire yardım etmişmiş de yalancı seni. Adama bir ekmek verdin ama hemen resmini çektin. Çünkü sosyal medyada paylaşacaksın. 2 zeytin, 3 makarna veriyorsun. Boy boy resimlerini sosyal medyada paylaşıyorsun. Ben ekmeği verirken haydi beraber resmimizi çek diye de adamlara talimat veriyorsun. Çeksin de sosyal medyada paylaş, tıklanma rekoru kır. Reklamını güzel yap. Senin derdin bu. Peki senin annen olsaydı, birisi bir ekmek verseydi ihtiyacı var diye, sonra kare kare resimlerini çekip sosyal medyada senin annenin resimlerini paylaşsaydı, sen razı olur muydun? Senin razı olmadığın şeye Allah'ı mı razı edeceksin? Bu ne cürettir böyle? Senin derdin infak falan değil, senin derdin tıklanmak, senin derdin parasını alacağın yeni müşterilere olta ucunda yem gibi o resim karelerini pazarlamak. Tabi hayır yapmayın, hasenat yapmayın, Kur'an okumayın, hafız olmayın, dernek kurmayın demek midir benim bu dediklerim? Haşa, öyle demekten, öyle anlaşılmaktan Allah'a sığınırım. Demem o ki, İslam'da iyi bir Müslüman olmanın ölçüsü ibadetler asla değildir. Hafızsa iyi hafız mı? Alimse iyi alim mi? Vakıf kurduysa iyi bir adam mı? Şeyhse iyi bir şeyh mi? Ölçü ne peki? Yani ölçü nedir? Biz kılığına, kıyafetine, yaptığı işe neye bakacağız? Bir, önce adamın sözüne bakacaksın. Sözünde duran bir adam mı? Sakallı olmasına değil, önce sözünde durup durmadığına bakacaksın. Adam size söz veriyor. Konuşup anlaşıyorsunuz. Hayda, 3 hafta, 3 ay geçmeden adam bir de bakıyorsun yamuluyor. Adam seni yolda satıyor. Dünya dönüyor, ben de sözünden döndüm diyor. Yahu sen bana söz vermedin mi arkadaş? Biz seninle anlaşmadık mı arkadaş? Ben sana güvenmedim mi arkadaş? Müslüman sözünden belli olmalı değil mi arkadaş? Sözünde durmamak kafirlikten kötü münafıklık değil mi? Sen nasıl yaparsın bunu kendine? Bana değil, kendine bunu nasıl yaparsın? Namaz kılsan ne olur, hacı olsan ne olur, falan cemaatin lideri olsan ne olur? Söz namustu hani? Hani söz namustu? Sen sözünde bile duramayacak kadarmışsın denir o zaman. 2. Vaat ettiği zaman vaadinde nasıl ona bakacaksın.
Sarığına, cübbesine, namazına, niyazına değil, vaat ettiği zaman vaadinde duruyor mu? O iş bende hocam diyor. O işi oldu bil diyor. Bak kardeş, ben senden bir şey istemedim. Kendin balıklamasına atladın o işi ben yapacağım diye. Ben hallederim dedin. Bak ben senden bir şey istemiyorum. Sakın yapmamazlık yapma ha. Yok hocam, o iş bende, merak etme. İyi madem. Aradan 3 ay geçiyor yok, 5 ay geçiyor yok, yıllar geçiyor yok, yok, yok. Olmuyor o iş bir türlü. Yahu sen hani vaat etmiştin, ben de sana güvenmiştim. Sen yapacaksın diye bekliyordum. Ne oldu? Ya hocam ben o işi unutmuşum. Ne güzel. Hatta biraz daha ileri gidip diyor ki, ya ben o zaman onu öylesine demiştim. Öylesine söylemiştim diyor. Seni münafıklıktan bir parçayı üzerinde taşıyan seni. Sen gecenin abidi olsan ne yazar? Kur'an'ı ezbere okusan ne yazar? 3. Konuştuğu zaman yalan söylüyor mu ona bakacaksın. Yalancı insanlar karaktersiz insanlardır. Karaktersiz insanda da zerre kadar hayır aramayacaksın. Ey insanlar, kesinlikle yalan söylemeyiniz. Çünkü yalan ile iman bir arada olmaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Adam esnaf, hacı, idareci, siyasetçi, dernek kurmuş, hoca, başkan neyse sıfatı artık fark etmiyor ama yalan söylüyorsa beş para etmez. Hem insanlara yalan söyleyen Allah'a da yalan söyler. Camiye gelir, Allahu Ekber der, en büyük Allah'tır der ama onun dünyasında daha nice büyükler vardır. Futbolcular vardır, makam sahipleri vardır, para sahipleri vardır, idarecileri vardır. Allah'a en büyüksün derken bile yalan söylüyor. Allah'a yalan söylerken de bir türlü utanmaz. Çünkü alışmış yalan söylemeye. 4. Emanete karşı tutumu nasıl? Bir de ona bakacaksın. Emanet, ah emanet. Dağlar bile seni omuzlamak istemedi. Ama cahil insan işte omuzladı. Mal emanet, ilim emanet, evlat emanet, sıhhat emanet, makam emanet. Say say bitmez. Söz emanet, bakış emanet, sır emanet. Adama bir sır ver, sen arkanı dönmeden çarşaf çarşaf o sırrı herkesle paylaşıyor. Adama emanet diye bir makam veriyorsun. Sanki adamın tapulu malı koltuktan bir türlü kaldıramıyorsun ondan sonra.
Bir adam ne kadar alim, abid olsa da, ne kadar namaz niyaz ehli olsa da eğer emanete karşı hainliği varsa, kendisine yapılan, verilen emanete karşı hainse, emaneti heder ediyorsa, kendi tapulu malı zannediyorsa, cihanda ondan daha kötüsü yok. Sakalı göbeğine kadar olsa ne çıkar, hafız olsa ne çıkar, alim olsa, abid olsa ne çıkar? 5. Alışverişte nasıl, ticarette nasıl, milletin hak ve hukukunda nasıl? Bir de ona bakacaksın. Adam sol elle su içmiyor, yemek yemiyor. Ama yetim malını, kamu malını öyle bir yiyor ki, alışverişte kazancına haram karıştırmaktan hiç korkmuyor. Zerre kadar korkusu yok. Malın kusurunu gizliyor. Alırken kelepire getirip milleti ayaküstü kandırmaya çalışıyor. Ama satarken kusurlu malı, tarihi geçmiş malı piyasaya sürüyor. Günlük etiket değiştirip piyasada ticari ahlaksızlık yapıyor. Kurbanlık bir hayvan alıyorsun bayramdan 20 gün önce. Adam parayı aldıktan sonra kesim gününe, bayram gününe kadar hayvanı aç bırakıyor. Yemden kar yapacak güya. Sen nasıl bir mahluksun? Sen namaz kılsan ne olur? Hacca gitsen ne olur? Bu iş Müslümanlığı bırak, insanlığı bile utandıracak kadar büyük bir ahlaksızlık. Ama böyle ahlaksızlar maalesef piyasada çoğaldı. Adalet yok, emanet şuuru yok, ahlak yok, vefa yok, sözde durmak yok, hak hukuk çizgisi yok ise, bütün bunlar yok ise sözde Müslümanlık, sözde sarık cübbe, sözde hac umre hiç kimseyi kurtaramaz. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu aminu billah. Ey iman edenler, Allah'a iman edin diyor ya Hazreti Kur'an. Ben de diyorum ki ey Müslümanlar, Müslüman olun. Ey Müslümanlar, Müslüman olun.